Oruç kalkandır, oruç koruyucudur diyor. Müslümanı korur. Çeşitli günah işlemekten, çeşitli hatalar etmekten korur. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin. Yani diline sahip olsun. Kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Zaten ona siz ben oruçluyum dediniz mi o ona yeter zaten. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Bakınız, bazen oruç tutan insanların ağzı çok kötü kokar değil mi? Diyor ki Peygamberimiz, o sizin kötü gibi gördüğünüz koku Allah katında misk kokusundan daha değerlidir. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. İftar ettiği zaman dediği buradaki yani oruçlunun sevinmesi yemek yemek için sevinme değil bir yerde. Bu şu demektir. O gün orucunu tutarak Rabbinin emrine teslim olmayı Allah nasip ettiği için ondan dolayı seviniyor. Rabbime hamdolsun bugün de oruç ibadetimi yerine getirebildim diye seviniyor. Karnımı doyurmak için değil burada. Evet, diğeri de orucun sevabıyla Rabbine kavuştuğu an. Oruçluyken Rabbine kavuştuğu andır diyor. Oruçluyken ruhu teslim etmenin Allah katında çok büyük değeri vardır. İnşallah biraz sonra onunla ilgili de bir hadis gelecek. İşte şu hadis. Sehl İbni Sa'd'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlar girince o kapı kapanır ve bir daha oradan kimse giremez. Bunu Buhari Savm bahsinin 4 numaralı hadisinde, Müslim de yine Sıyam bahsinin 166 numaralı hadisinde belirtmiş. Bu nasıl anlamamız gerekiyor bilmiyorum. Bunu şöyle, belki şöyle demektir. Yani Ramazan orucunu devamlı tutanlar o kapıdan girecektir şeklinde anlayabileceğimiz gibi oruçlu ölenler, oruçluyken ölenler, oruçluyken ruhunu teslim edenler o kapıdan girecek şeklinde de anlamak mümkündür.